Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Yine kritik bir günle karşı karşıyayız. Bugün biliyorsunuz Nvidia bilançosu açıklanıyor. Burada genel olarak şu anda yaklaşık olarak yüz kırk yedi dolar civarlarında bir hisse performans söz konusu. Beklentiler hisse başına kâr sıfır nokta yetmiş beş. Burada gelir seviyesinde de yaklaşık olarak otuz üç milyar dolar civarlarında bir beklenti söz konusu. Q üç finansal verileri bizim için önemli olacak. X üzerinden de buradaki özeti paylaştım. Net kar on yedi nokta kırk yedi milyar dolar seviyesinde bir kar bekleniyor. Veri merkez gelirleri yirmi dokuz milyar. Burada özellikle ön planda olan Blackwell çiplerine bakacak olursanız iki bin yirmi beşin sonuna kadar arkadaşlar tamamen satılmış durumda. Dolayısıyla burada Nvidia tarafında beklentilerin ölçüsünde bir hareketin gelmesiyle beraber, hatta beklentinin üzerinde bir hareket gelirse çok daha pozitif olur. Yapay zeka ürünlerinde güzel fiyat hareketlikleri görebiliriz. Dolayısıyla bugünkü videoda sizlerle beraber yapay zeka ürünlerini konuşacağız. Hangi ürünlerin setupları hazır, nasıl bir hareketlik görebiliriz, bunları teker teker konuşacağımız yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Yayına geçmeden önce beğen butonuna basmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Yine bunun arkasında arkadaşlar birçok farklı soru alıyorum. Burada katıl grubundaki Satoshi Nakamoto üyelerine nasıl giriş yapabiliriz diye videonun hemen altında bakın burada kanal ayrıcalıklarından faydalanmak için buradaki linke tıklamanız gerekiyor. Bakın şuradaki link, bunun arkasından katıl grubunda Satoshi Nakamoto grubuna katılıp özel canlı yayınlar ve özel Telegram kanalına katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi hazırsanız hemen piyasaya bir geçelim. Mevcut durum içerisinde arkadaşlar yapay zeka kategorisi içerisinde ön plana çıkan ürünler nelerdir? Bunları teker teker konuşacağımız top top bir içerik olacak. Şimdi ilk etapta şundan bahsetmek gerekir. Bitcoin mevcut durum içerisine bakacak olursanız dünkü canlı yayında belirtmiş olduğum üzere buradaki R üç seviyesi üzerine güzel bir günlük kapanış gerçekleştirdik. Bunun arkasından yukarı yönlü bir fiyat hareketi doksan altı bin dolar seviyesine kadar ilk etapta bir fiyat hareketi beklediğimi paylaşmıştım. Halen görüşüm aynı. Zaten bu akşam sizlerle beraber Bitcoin tarafında detaylı analizi yapıyor olacağız. Şimdi gelelim asıl konumuza. Şimdi yapay zeka tarafında Nvidia'nın beklentileri aşmasıyla beraber nasıl bir fiyat hareketli görebiliriz? Hangi ürünler ön plana çıkıyor? Bunu bir konuşmak istiyorum. İlk etapta Near'a gelelim. Şimdi Near'da katıl grubunda arkadaşlar Satoshi Nakamoto grubunda Near'ı dokuz Kasım tarihinde burada paylaşmıştım. Buradaki falling wedge'imiz vardı. Bunun üst band kırılımıyla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketi beklediğimizi konuşmuştuk. Bunun arkasından Buradaki kırılımla beraber yaklaşık olarak yüzde kırk dörtlük bir fiyat hareketliği yakalandı. Şimdi buradaki mevcut durum içerisinde bakacak olursanız buradaki beş elli beş seviyesi önemli bir destek seviyesi. Fiyatın buradaki alan içerisinde tutunmasıyla beraber sonrasında yukarı yönlü hareketliliğini devam etmesini beklerim. Burada da ilk etaptaki hedef noktası altı kırk üç seviyeleri olacak. Olası geri çekimlerde arkadaşlar dediğim gibi şurada beş elli beş seviyesi destek. Oldu da kötü bir bilanço gelmesi durumunda aşağı yönlü beş dolar seviyesi güzel bir trade fırsatı yaratabilecek olan seviye olduğunu düşünüyorum. Bunun arkasından sıradaki isim T A O olacak. T A O'ya baktığımızda günlüğe bunu bir çevirelim. Şimdi Bittensor arkadaşlar, burada devasa bir falling wedge'imiz vardı. Bunu paylaşmıştık. iki yüz yirmi dolar seviyeleri çok güzel fırsat alanları olduğunu, piyasanın kan revan içerisinde olduğu dönemlerde üstüne basa basa paylaştık. Bakın üç defa bu alana ürün değiş yaptı. Buradaki alanlardan çok güzel bir şekilde sekerek bunun arkasından yaklaşık olarak yüzde iki yüz yedilik çok güzel bir fiyat hareketliği gerçekleştirdi. Bundan öncesinde ise T A O'yu sizlerle beraber iki bin yirmi üç yılı içerisinde arkadaşlar paylaştığımda buradaki falling wedge'i konuşuyorduk. altmış dört dolar seviyesi ana kırılım alanıydı. Bunun kırılmasıyla beraber yukarı yönlü çok sert bir fiyat hareketi yaşamıştık. Peki şu andaki mevcut durumda T A O'daki son durum nedir? Şimdi T A O tarafında bakacak olursanız şu andaki dört yüz altmış sekiz bölgesi destek alanıdır. Bilançonun pozitif gelmesi durumunda arkadaşlar yukarı yönlü ben T A O tarafında bu alandan sekip fiyatın tekrardan beş yüz elli dokuz dolar seviyesine kadar ilk etapta bir fiyat hareketi yapmasını beklerim. Ki burada aynı zamanda oluşabilecek olan çok güzel bir, bakın şuradaki alan bizim sıradaki önemli altı yüz on dolar seviyesi sıradaki önemli direnç alanı olduğunu söyleyebilirim. Burada özellikle spot alımlar için T A O arkadaşlar her zaman üç yüz altmış dolar altında çok güzel ekleme bölgesi olduğunu söylemek isterim T A O tarafında. Bunun arkasından sıradaki ismimiz G R T olacak. Yine katıl grubunda bundan çok bahsetmiştik. Bakın devasa bir falling wedge'imiz vardı burada da. Katıl grubunda şuradaki alanlarda birçok defa G R T'yi konuştuk. on dört cent, on beş cent seviyeleri. Buradaki yukarı yönlü tetikleme noktası neydi? on yedi cent. Bakın burada çizmiş olduğumuz üzere yukarı yönlü kırılımla beraber yirmi iki cent seviyesine kadar bir fiyat hareketi gerçekleştirdik. Şimdi burası önemli. Fiyatın bu alan içerisinde tutunmasıyla beraber ben yukarı yönlü sert bir otuz sent, otuz altı sent bölgesine kadar bir fiyat hareketi bekliyorum. G R T tarafında olası geri çekimlerde arkadaşlar. Burada ilk etapta şöyle yapalım. dört saatliğe bunu çevirdiğinizde buradaki şu alan benim için çok güzel bir long işlem arayan arkadaşlar için şuradaki yirmi seviyeleri, yirmi sent seviyeleri güzel, tekrardan olası geri çekilmelerde fiyatın sekmesini beklediğim alanlar olur. Bunun arkasından konuşacağımız sıradaki isim arkadaşlar Render olacak. Render tarafına bakacak olursanız da burada benzer hikayeye bakın. Katıl grubunda, Satoshi Nakamoto grubunda buradaki beş yirmi beş ve altındaki her alanın fırsat olduğunu birçok defa konuştuk. Bunun arkasından ürün beş yirmi beş seviyesinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü burada konuşmuş olduğumuz direnç alanlarını her defasında kırmaya devam etti. Şimdi buradaki alan önemli bir direnç alanı olacak. Bakın şuradaki seviye. Buradaki seviyenin üzerine şu anda ürünün fiyatlandığını görmektesiniz. yedi yetmiş altı. Dolayısıyla buradaki alanın üzerine fiyatın tutunmasıyla beraber ben render tarafında yukarı yönlü hareketin hızlanmasını beklerim. İlk etapta dokuz yirmi beş, bunun arkasından da on yetmiş iki seviyesine kadar bir fiyat hareketinin render tarafında masada olacağını söyleyebiliriz. Olası geri çekimlerde arkadaşlar burada yedi dolar seviyesi destek alanı olarak çalışmasını beklediğimiz alan olduğunu söylemek isterim render tarafında. Bunun arkasından Akash Network, yayınlarda çok konuştuk bunu. Katıl grubunda da birçok defa üzerinden geçtik. Bakın burada bir düşüş trendimiz vardı. Bunun kırılımı sonrasında retest, bakın tam olarak şuradaki iki elli iki seviyesi bizim tetikleme alanımızdı. Bunun kırılımıyla beraber yukarı yönlü yaklaşık olarak bize seksen yedilik bir fiyat hareketi gerçekleştirmiş olduğumuzu görmektesiniz. Buradaki önemli olan seviye şu anda destek alanında üç seksen dördün kırılmaması lazım yukarı yönlü trend hareketinin devamlılığı için. Burada özellikle bakın şunu göreceksiniz. Benzer paternler var arkadaşlar. Bakın şuradaki kırılımı görüyorsunuz değil mi? Kırılım geliyor. Bunun arkasından retestini yapıyor. Sonrasında ürün yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Dolayısıyla burada benzer bir hareketlik masada olacaktır. Burada özellikle fiyatın üç seksen dörtün üzerine tutunmaya başlanmasıyla beraber yukarı yönlü hareketin dört seksen sekiz seviyesine kadar ilk etapta devam etmesini beklerim Akash Network tarafında. Bunun arkasından F E T'e bir bakalım. F E T Şimdi burada arkadaşlar ürün öncesinde bakın çizmişiz. Bunun arkasından bir fiyat hareketi gelmiş, sonrasında tekrardan bir geri çekilme. Şimdi burada F E D tarafında istemiş olduğum durum arkadaşlar, fiyatın buradaki bir otuz seviyesinin üzerine kendini atması, bir otuz üzerine fiyatın ürünün kendini atmasıyla beraber yukarı yönlü ilk etapta bir elli, bunun arkasından da bir seksen seviyesine kadar bir fiyat hareketli masada olmasını beklerim. Olası geri çekilmelerde buradaki trend çizgisi bizim için destek olarak çalışmasını beklerim. Buradaki özellikle yapının bozulmaması adına şuradaki bir yirmi iki seviyesinin altında kapanışların gelmemesi gerektiğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Bunun arkasından G R T'yi konuştuk. Teta'ya bir bakalım. Teta tarafında da bakın konuştuğumuz alanlar teker teker destek haline gelmiş. Şu anda buradaki bir altmış beş seviyesi önemli bir alandır. Fiyatın burada tutunması durumunda arkadaşlar yukarı yönlü ben Teta tarafında hızlı bir şekilde ilk etapta iki dolar, bunun arkasından da iki yirmi yedi seviyesine kadar bir fiyat hareketli masada olmasını beklerim. Spot tarafında giriş yapmak isteyen arkadaşlar bir kırk iki seviyesinin altında ekleme bölgesi olarak değerlendirilebilir Teta tarafında. Bunun arkasından V L D'ye bakalım. V L D tarafında henüz ana kırılım tam anlamıyla gelmiş durumda değil. Şuradaki üç dolar seviyesi önemli bir direnç. Alt tarafta arkadaşlar iki on dört altı seviyesi destek olarak çalışması beklenir. Buradaki yukarı yönlü trend fiyat hareketinin devamlı açısından iki kırk dokuz seviyesinin kırılması bizler için önemli olacaktır. Burada dört saatlik üzerinden bakacak olursanız da şu anda ürünün buradaki kırılım sonrasında buradaki bant içerisinde akümüle olduğunu görmektesiniz. Dediğim gibi yukarı yönlü iki on dört seviyesinin üzerine kaldığı süre içerisinde buradaki iki kırk dokuz seviyesinin kırılıp yukarı yönlü fiyat hareketinin girmesini beklerim. Burada long arayan arkadaşlar neyi görüyorsunuz? Ürün her defasında alt banttan sonra güzel bir sekme almış. Dolayısıyla bugün Nvidia tarafına gelecek olan pozitif bir bilançoda yukarı yönlü bir fiyat hareketini tetiklemesi beklenir. O yüzdendir ki alt bantlar aslına bakarsanız long pozisyon girişi için uygun olacağını söyleyebilirim. Bunun arkasından Arkam'a bakalım sevgili arkadaşlar. Arkam tarafında da Şimdi benzer bir patern yapısı söz konusu. Buradaki W konuşmuştuk. bir otuz sekiz seviyesi. Bunun kırılımı gelmiş. Bunun arkasından yüzde seksen dört tarafında, Arkham tarafında hareketlilik yaşanmış. Şimdi buradaki her defasında görüyorsunuz ürün higher low ve higher high çizmeye devam ediyor. O yüzden fiyatın buradaki bir doksan altı bölgesinin altına sarkmaması bizim için önemli olacak. Yukarı yönlü fiyat hareketinde arkadaşlar ki burası bakın öncesindeki direnç alanıydı. Dolayısıyla burada iki doların üzerine fiyat tutulmasıyla beraber ben yukarı yönlü iki yetmiş beş seviyesine kadar bir fiyat hareketliliğinin masada olmasını beklerim. Evet arkadaşlar, genel anlamda kripto piyasası içerisinde bugünkü önemli gelişme Nvidia bilançosu olacak. Yapay zeka ürünlerinde güzel fiyat hareketlilikleri görebiliriz. Dolayısıyla bu yapay zeka tarafındaki isimlerin hızlı bir şekilde hareket edeceğini düşündüğüm isimler bunlardır. Yakından takip ediyor olacağız Nvidia bilançosunu. Akşam zaten saat dokuzda yine sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin detaylı analiz yapacağız. İçeriği beğendiyseniz ve piyasanın bir adım önünde olabilmek adına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğen butonuna basarak destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.